Bu kadın hacca gitmek için para biriktirdi fakat beklenmedik bir şey oldu. Hac ücretini ödemeye giderken genç oğluyla birlikte yorgun görünen bir kadın fark etti. Bunun üzerine kendi oğluna durmasını ve onları arabaya almasını söyledi. Kadın üzgün ve yorgun görünüyordu. Daha sonra kadının çocuğunun tedavi alabilmesi için kalp hastanesine gittiğini öğrendi. Çocuğuna gelince acil ameliyat gerektiren kalp rahatsızlığına rağmen annesini teselli etmeye çalışıyordu. Aile masrafları karşılayacak durumda değildi. Kadın çocuğun davranışlarından ve annesinin gözyaşlarından çok etkilendi. Bu yüzden hacca gitmek yerine ameliyatının tüm masraflarını ödemeye karar verdi ve gerçekten de ameliyat başarılı geçti. Anne kadına defalarca teşekkür etti fakat kadın bunun hepsinin Yüce Allah'ın sayesinde olduğunu söyledi. Geri dönerken oğlu ona, ne kadar harika bir insansın. Tanımadığın bir çocuk için haccı feda ettin ve beş yıldır çocuğu olmayan kız kardeşime dua edeceğine söz verdiğini unuttun, dedi. O ise gülümseyerek hasta çocuğu doktora götürmeden önce zaten onun için dua ettiğini söyledi. Bir ay sonra Allah'ın duasını kabul ettiğini ve kızına hamilelik nasip ettiğini öğrendi. Gerçekten de Yüce Allah iyiliği ödüllendirir ve verenlere hayırlarını kat kat artırır.